Güzel güzel güzel. Maşallah maşallah maşallah. Toplayayım bunları.
Yok yok.
Gezer.
Açıkta değil mi onlar?
Açıkta.
Tamam, bu çok uzakta değil.
İstiyorsan toplayayım.
Yok yok, gerek yok.
Nereden alalım? Buna girer mi acaba? Büyük mü?
Büyük ya, ona girmez. Bak abi de aldı. Granyoz.
Jikle mi aldınız?
Jig.
Şey, sen de mi jikle aldın abi?
Granyoz, granyoz benimki. Hadi ya. <coughs>
Kapatmıyor belli.
Granyoz. Çok değil.
Ölü gezer zaten o ya.
Kepçe büyük mü senin?
Gel çiftliği yapalım olmadı ya.
Dur ya, şuraya kayaların üstüne çekeriz. Griple alırız oradan. Fish grip kullanırsın değil mi?
Hiç kullanmadım grip vallahi ya.
Şurada.
Geliyor mu, daha var mı?
Çok uzakta değil ya.
Kaç gramcık?
Aa levrek. Yo.
Levrek levrek.
Oo iri levrek yalnız çok ha.
Güzel güzel maşallah maşallah.
Oo.
Maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah. Şimdi kayıları gördüm kafayı yiyeceğim.
Alamaz mısın tek başına? Alırsın ya.
O.
Kuyruktan al.
Bak bir dakika. Şunu kullanmayı biliyor musun? Evet, ters almış, ondan çok zor geliyor ya. Yoksa şimdiye levrek çoktan gelirdi.
Çeke mi bastı abi?
Jig.
Büyük mü?
Bilmiyorum boyutunu. Ters almış herhalde bir yerinden. Yüzemiyor. Ondan zor geliyor.
Oo.
Büyük.
Evet, güzel güzel ya. Ama buna girer ya.
Girmez. Girmez başkan ona.
Kepçeyi getir bize.
Var mı büyük kepçe?
Büyük kepçe var mı? Ha, büyük kepçe varsa daha iyi olur ya.
Büyük kepçe var bizde.
Ha tamam.
Ha eyvallah.
Getir getir. Büyük. Geniş. Koş koş.
Yok ya, ters almamış ağzında ya. İri bayağı.
Koş koş.
Aşağı insene, boyu yetmez onun. İnsen aşağı bak.
Ver abi ver.
Çabuk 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 çabuk. Şuraya baksana.
Yok yok, acele etme, acele etme. Al.
Öküz gibi balık. Şuraya bak, boya bak.
Oh maşallah, çok güzel.
Levrek granyoz değil.
Yavaş, sakin, sen tut öyle.
Jikle.
Sakin.
Oh be, oh be.
Süper be. Eyvallah kardeşim. Eyvallah biraderim. Oh be. Samet.
Bizim jikle işte.
İbrahim abine yetiştir haberi.
Oo.
Var 3,5 kilo.
Abi tebrik ederim ya.
Abi bu balık var ya 3 kilonun üstünde.
Abi getir, tartı var bizde. Tartı var bizde.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Evet. En az 3.
Dur kardeşim, dikkat et. Çıkar önce kepçeden istersen. Takılmış bu şeye.
Çarparsa
Arkadaş yakaladı ya.
Aynısından var bende Ali.
Abi yakaladı.
Dur ben tartı getireyim.
Jiki atladı.
Ha jig jig.
Günaydın kardeşim Halis, ne yapıyorsun?
Bereket.
Oh be.
Maşallah maşallah maşallah.
Dün hoca da kaçırdı böyle kocaman bir tane. Eyvallah biraderim, çok sağ olasın.
Rahat 3
Aman.
Abi ne demek?
kilosu, 3 kilodan da fazladır bu.
Tartı var bende, dur getirsin.
Fazla.
Oo, kuzu gibi maşallah.
Evet, tahminleri alalım. 3 kilo 250 diyorum ben.
Şu kamerayı bana bir tutsana.
3950.
Evet.
3950.
Levrek baba anne.
3950.
Levrek anneciğim. Maşallah maşallah. Maşallah.
Arkadaşlar sabah nasibimiz. Sabah gir jiki atladı. Granyoz istavrit peşindeydik. Ama bu arkadaş geldi. Serdar'ım yanaş şöyle. Yanaş şöyle. Gel kardeşim yanıma. En sevdiğim arkadaşım geldi. Çeker misin lütfen onu da?
Abi alıyor kadrajda.
En sevdiğim arkadaşım. Serdar'ım günaydın kardeşim.
Kardeşim günaydın.
Güzelliğe bak sabah sabah.
Maşallah maşallah. Evet.
Eyvallah.
Abi.
Kilo tahminlerini alalım.
Kardeşim şu üstte bir tuş var, ona basar mısın?